Meditasyon yapmak stresi azaltmanın basit ve hızlı bir yoludur. Meditasyon, içsel huzuru sağlayarak günün stresini ortadan kaldırmanıza yardımcı olabilir. Günlük hayatınızda eğer stres sizi öfkelendiriyor, gerginleştiriyor ve endişelendiriyorsa meditasyon yapmayı deneyebilirsiniz. Meditasyon halinde birkaç dakika bile geçirmek sakinliğinizi ve iç huzurunuzu size geri getirecektir. Herkes meditasyon yapabilir. Basit ve ucuzdur ve herhangi bir özel bir araç gerekmez. Nerede olursanız olun meditasyon yapabilirsiniz. İster yürüyüşe çıkın, ister yemek yapın, ister bekleyin, hatta bir toplantının ortasında olun. Meditasyon binlerce yıldır uygulanan bir yöntemdir. Meditasyon başlangıçta ruhsal derinleşmeye yardımcı olmak için uygulanırdı. Günümüzde ise meditasyon genellikle rahatlama ve stresi azaltmak için tercih ediliyor. Meditasyon ruh, zihin, beden dengemizi sağlamamıza yardımcı olur. Derin bir rahatlama durumu ve sakin bir zihin sağlayabilir. Meditasyon sırasında dikkatinizi odaklarsınız ve zihninizi doldurup strese neden olabilecek dağınık düşünce akışından serbest kalırsınız. Bu süreç fiziksel, duygusal refahın artmasıyla sonuçlanır. Meditasyon size hem duygu durumunuza hem de genel sağlığınıza fayda sağlayabilecek bir sakinlik, huzur ve denge hissi verir. Kendinizi daha dingin ve kendinden emin hissedebilirsiniz. Meditasyon sizi gün boyunca daha sakin bir şekilde olmanıza ve belirli duygu durumlarını da yönetmenize yardımcı olabilir. Sizi öfkelendirecek durumlar ile karşılaştığınızda öfkenizi kontrol edebilmenize yardımcı olur. Düzenli meditasyon yaptığınızda her gün biriken ve stresinize katkıda bulunan, stresinize neden olan negatif duygu birikiminden de serbest kalmış olursunuz. Meditasyonun duygusal faydaları şunlardır. Meditasyon sizin stresli durumlara yeni bir bakış açısı kazanmanıza yardımcı olur. Çözümler bulmanızı destekler. Zihniniz sakin olduğunda her zaman çözümler gelecektir. Meditasyon stresinizi yönetmek için beceriler geliştirmenize destekler. Meditasyon ile öz farkındalığınız artar, sezgileriniz kuvvetlenir. Zihinden gelen sesler yerine kalbinize odaklanıp içsel sesinizi dinleyebilirsiniz. Meditasyon şimdiye, şu ana odaklanmanızı sağlar. Bizler ya geçmişin anılarında takılıp kalırız ya da gelecek endişesi içinde oluruz ve şimdi de şu anda yaşamayı unuturuz. Meditasyon anda kalmamıza, şimdi de yaşamamıza yardımcı olur. Meditasyon olumsuz duyguların azalmasına yardımcı olur. Meditasyon sezgilerimizin güçlenmesini sağlar. Hayal gücümüz ve yaratıcılığımız artar. Düzenli meditasyon ile sabır ve hoşgörümüz de artar. Dikkatinizi odaklamak öncelikle meditasyonun en önemli unsurlarından biridir. Dikkatinizi belirli bir nesne, görüntü, mantra, hatta nefesinize odaklayabilirsiniz. Bütünsel nefes alma tekniği ile akciğerlerinizi genişletmek için diyafram kasını kullanarak derin, eşit, tempolu nefes alabilirsiniz. Amaç nefesinizi yavaşlatmak ve daha fazla oksijen almak ve nefes alırken Omuz, boyun ve üst göğüs kaslarının kullanımını azaltmak, böylece daha verimli nefes almanızı sağlamaktır. Şayet meditasyona yeni başlayan biriyseniz sessiz bir ortam size fayda sağlayacaktır. Meditasyon pratiğinizi arttırdıkça bunu her yerde, özellikle yüksek stresli durumlarda bile yapabilirsiniz. Otururken, uzanırken, yürürken de meditasyon yapabilirsiniz. Meditasyonunuzdan en iyi şekilde yararlanabilmek için rahat olmaya çalışın. Düşüncelerin yargılamadan zihninizden geçmesine izin verin. Bırakın düşünceler aksın ve siz sadece gözlemci olarak kalın. Günde on beş dakikalık pratikler ile başlamanız gününüzün harika geçmesine yardımcı olacaktır. Kanalımdaki meditasyonlara buradan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.